Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Sefa Şanlı. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanka. Evet. Bugün sizlerin karşısında kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Bildiğiniz üzere artık tekne yarışı da geldi arkadaşlar. Bu arada tekne yarışı başladı. Yani şu anda başlamış durumda. Bence yarışmaları kaçırmayın. Bizim grup şu anda birinci sırada yer alıyor. Tekne yarışında şu anda e, güzel bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Ben zaten bildiğiniz üzere bu oyunda bayağı bir aktifim. Bayağı saatler aktifim. Zaten e, geceden sonra e, on ikiden sonra beşe kadar ben bu oyunda aktif oluyorum arkadaşlar. Gündüzde en fazla üç dört saat ben bu oyunda aktif oluyorum. Yani bu şekilde ben e, şey yapacağıma, e, e, fazla görev yapabileceğime inanıyorum. Çünkü e, burada bir çaba harcıyoruz. Harcamamız lazım. Ee, şehrimiz için, kendimiz için, eğlenmemiz için arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Bu arada diyelim. Evet. Şimdi şöyle trenime yardım eden olmuş. Hilal'e teşekkür ediyorum. Yardımları için teşekkürler. Ee, burada şöyle bir merhaba yazalım. Merhaba yazalım. <laughs> Gruba bir merhaba yazdık. Ya şu an bana bir şey gelmiş de biraz kötü ya. Ben onu nasıl yapacağım şimdi ya? Şöyle üç tane buradan alsam. Şöyle yardım istemiş arkadaşımız, hemen bir yardım etmeye çalışalım. Evet. Şöyle yardımımızı gönderelim. Yardım etmeyi çok seviyorum arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Evet, şimdi şuradan yumurta alsam. Şuradan yumurta alsam bana kaç tane yumurta verir? Şu an üç tane yumurtam var. Abi bana bayağı yumurta lazım ya. Ya yirmi iki tane ben şimdi ne satabilirim ki? Şu güzelliğe baksana. Of. yirmi iki tane bir şey satmam lazım ya. on beş, yirmi, Aslan yirmi dört. Ya gitti bak, bütün malzeme zaten zor topluyorum. Üstüne bir de bu geliyor ya. on iki, on iki. Üf.
Ya, Rabia'nın şehri. Bir daha bakalım. Bir daha yardım edelim arkadaşımıza. Ne güzel ya. Abi benim elimde vardı. Yemin ediyorum kurabiye benim elimde vardı ya. Ben dört tane aldım sanki. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben almadım mı onu? Vardı abi kurabiye bende ya. Şöyle buradan yumurtayı alalım abi. Abi nasıl olur ya? Benim elimde vardı kurabiye ya. Şey evet. Kurabiye benim elimde vardı. Nasıl yok ya? Saçmalığa bak. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi yani en fazla bir yedi yüz puana falan rahat bir şekilde getirebileceğime inanıyorum tekne yarışında. yüz otuz üç yeşil paramız var. sekiz yüz kırk beş bin dokuz yüz yirmi üç T L'de sarı paramız var arkadaşlar. Bence şu anda güzeliz, daha iyiyiz ama bakalım. Yani birazcık şans işi diyebilirim. Evet. Şimdi bir gün on dokuz saat sonra Sakız Festivali bu arada sona eriyor arkadaşlar. Ben şu anda seksen beş bin dokuz yüz on dört puanla birinci sırada yer alıyorum. elli beş, e, yeşil para artı bir de bize laboratuvar takviyesi vermiş oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir gün on dokuz saat sonra sevdiğim bir yarışma olan bir yarışma daha geliyor. Kanyon macerası, Cancıl macerasıyla yola çıkıyorsunuz arkadaşlar. Merdiven dayayarak sonuna kadar götürüyorsunuz ve ödül yıldız kazanarak muhteşem ödüller ve diğer belediye başkanlarıyla yarışmaya hazır oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yarışmada da bence iyiyim. Yani dediğim gibi yedi tane etkinlik varsa ben beşinde birinciliği oynuyorum arkadaşlar zaten. Çünkü bayağı aktifim. Bayağı da bir önem veriyorum. Ve bu da benim tabii ki hoşuma gitmiyor değil, hoşuma gidiyor. Bu oyunda aktif olmam gerçekten beni çok sevindiriyor. Çünkü seviyorum aktif olmayı. Ee, iyi arkadaşlar edinmeyi, yani farklı, e, olmayı seviyorum. Şimdi üç tane daha bana şey lazım. Eğer üç tane daha bana mektup yollarlarsa şu anda yüz yirmi beşlik bir görevi daha tamamlamış oluyorum. Arkadaşlar hani eğer gruptan beni izleyen varsa kusura bakmasın ama gerçekten hani, e, yüz otuz beş görevin altını alma, almayın demeyin. Hani bırakın bir bırakın yapalım. Bak ben çünkü sekiz yüz, eğer izin verirseniz yedi yüz sekiz yüz puanın üstüne de çıkarım. Çünkü ben bayağı bir bu oyunda aktifim ve tabii ki de, e, rahat bir şekilde çıkabileceğime de inanıyorum. Yeter ki siz izin verin abi. Yani izin verin ki tekne yarışına birinciliğe gidelim. Çünkü bayağı bir fark atarım ben. Bak yemin ederim. Bayağı bir fark atarım. Gerçekten atarım.
İzin verin abi, bir salın, bir karışmayın. Yapacağım yani ya, ben de ya. Şu an bak iki tane daha verirse yüz yirmi beş puan daha öne, öne gideceğiz yani. Bundan daha güzel ne olabilir ki? O yüzden eğer gruptan izleyen varsa rica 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 ediyorum. Ne olursunuz izin verin. Yani olması gerek olan bir şey olduğu için söylüyorum. Yoksa ya bir önemi kalmıyor ki. Yapsan da bir önemi kalmıyor. Yapmasan da senin için bir önemi kalmıyor abi. İzin vermek lazım yani. Diyelim. on bir tane var. Ben satın aldım ama on bir tane var.
Senin kapında sesleri içinde.
Tamam o, e, bir doğum günü partisi var. Ben buzluğa pasta koydum. Onları içine yerleştireceğim de o kaç tane var orada?
Kimin doğum günü var?
Arkadaşın Kültür Park'ta götür kutlatacağız.
Daha üç tane var, yeter.
üç.